Merhaba arkadaşlar. Sitemizin tanıtım videosuna hoş geldiniz. Ee, sitemiz daha yeni olduğu için Google aramalarda göremeyebilirsiniz. Ee, tarayıcı kısmına w w w nokta mod matematik nokta com yazdığınızda ise görebilirsiniz. Sitemizi şöyle bir tanıtayım. Ee, matematik, ortaokul matematik ile ilgili bilgiler paylaşacağız sitemizde. Ee, sekizinci sınıf matematik konularımız gördüğünüz gibi ilerleyen zamanlarda buralara e, konular ekleyeceğiz, çalışmalar, testler ekleyeceğiz. yedinci sınıf bursluluk sınav sorularını ve kendi hazırladığımız soruları ekleyeceğiz. altıncı sınıf bursluluk sınav sorularını ve kendi hazırladığımız soruları ekleyeceğiz. beşinci sınıf bursluluk soruları ve kendi hazırladığımız sorular. Dosyalar kısmına ise öğretmenlerimizin yararlanacağı dosyaları ekleyeceğiz. Video çözüm kısmı ise yakında sürpriz bir şekilde karşınızda olacak. Şimdilik hoşça kalın.